Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Bugün size iki önemli konudan bahsetmek istiyorum. İkisi de büyük bir mülkiyet hakkı ihlali. Birincisi zaten şu anda aslında yargı içtihatlarıyla neredeyse istikrar hale gelmiş bir kamulaştırma bedelinin ödenmesine ilişkin bir konuyken, diğeri şu anda Meclis Genel Kurulu'nda bulunan ve bence hem mülkiyet hakkını doğrudan etkileyen hem de hukuk devleti ilkesiyle ve anayasada yer alan onuncu maddedeki eşitlik ilkesiyle hiç bağdaşmayacak bir düzenlemenin getirilmesinden bahsediyoruz sekizinci yargı paketinde ve buna ilişkin hem neyin geldiğinden hem de düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Ama öncelikle yargılama içerisinde şu anda derdest dosyalarda büyük bir sorun teşkil eden, bu konuda birçok danışmanlık yaptığım birçok müvekkilimin müzdarip olduğu bir konudan bahsetmek istiyorum. Kamulaştırma bedelinin geç yatırılmasından kaynaklı uğranılan zarar. Şimdi bu ne demek? Bunu bir kısaca özetlemem lazım. Çünkü kamulaştırma bedeli süreci ve kamulaştırma davalarında, bedel tespit tescil davalarında nasıl bir sürecin oluştuğunu hızlıca özetleyelim. Ondan sonra bu somut durumda nasıl bir sorunla karşı karşıyayız onu size özetlemeye çalışayım. Öncelikle kamulaştırma bedel tespit tescil davalarında idare bir yerin kamu yararı gerekçesiyle kamulaştırmasına karar verildikten sonra eğer bir uzlaşma sağlanamıyorsa, tabii ki ara aşamaları geçerek anlatıyorum. Bir uzlaşma sağlanamıyorsa taşınmazın bulunduğu Asliye Hukuk Mahkemesi'nde bedelin tespiti ve idare adına tescil davası açıyor. Bu davada aslında kanun dört aylık bir süre öngörüyor. Basit yargılamada görülmesi gerektiğinden bahsediyor ve keşif ve bilirkişi incelemesinden sonra yapılacak itirazlar sonrasında bedelin depo edilmesinden sonra karar verileceğinden bahsediyor. Şimdi aslında özetlemek gerekirse iş bu kadar basit. Ama artık idareler, özellikle hatta bir idarenin ismini vererek de bunu netleştirebiliriz. Karayolları Genel Müdürlüğü yaptığı kamulaştırmalarda son dönemde, yani son iki üç yıldır çok mülkiyet hakkı ihlali ve vatandaşın oldukça aleyhine olacak ve doğrudan zarara uğratabilecek bir usul edindi ve bunu yargı içtihatlarıyla da bir nebze olsun aslında kanıksattı. Şimdi bu nedir? Biz kamulaştırma bedel tespit tescil davasında mahkeme bilirkişiler aracılığıyla belirlenen bedeli mahkeme veznesine depo edilmesi için bir süre verildiğinden bahsettim. Bu süre on beş günlük bir süredir. on beş günlük süre eğer yerine getirilmiyorsa en fazla bir kez daha uzatılmak üzere on beş günlük bir başka süre daha verilir ve onun sonrasında mahkeme eğer bedel yatırılmamışsa ve dekontu dava dosyasına sunmamışsa davayı reddetmek zorundadır. Şimdi hatta Kamulaştırma Kanunu'nun onuncu maddesinde aynen şu şekilde ifade edilmiş. Diyor ki tarafların anlaşamaması halinde hakim tarafından kamulaştırma bedeli olarak tespit edilen bedelin mahkemece belirlenecek banka hesabına yatırılması ve yatırıldığına dair makbuzun ibraz edilmesi için idareye on beş gün süre verilir. Gereken hallerde bu süre bir defaya mahsus olmak üzere uzatılabilir diyor. Şimdi kanun ne diyor açıkça? Ben kesin süre veriyorum diyor. Yani en fazla diyor on beş günü bir kez daha uzatabilirsin. Ondan sonra eğer sen bir bedel yatırılırsa davayı reddetmen gerekiyor ve kamulaştırma sürecini sonlandırman gerekiyor. Şimdi uygulamada nasıl oluyor? Uygulamada örneğin karayolları bir yol çalışması nedeniyle bir yere kamulaştırmasına karar veriyor. Bunun bedel tespit tescil davalarını açıyor. Yargılama tabii ki dört ayda asla sonlandırılmıyor. Yani birçok istinaftan temyizden dönen yargılamalarla birlikte üç beş yıl süren bazı kamulaştırma bedel tespit tescil davalarının da olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Böylesi bir davada idare son aşamaya kadar bedeli yatırmıyor. Ve tabii ki malikler hemen şöylesi bir düşünceye sahip oluyorlar. Bedel yatırılmadığına göre bizim dava reddedilecek ve dolayısıyla taşınmaz bizim üzerimize kalmaya devam edecek. Ve daha sonra yine ihtiyaç olması durumunda idare bir başka kamulaştırma bedel tespit tescil davası açacak ve ondan sonra da daha sonra açılan davadaki zaman dikkate alınarak yeniden bir değerleme yapılacak. Zaten olması gereken de bu. Ama iş böyle olmuyor. Ne yapıyor idare? Son celsenin aşamasına kadar bekliyor. Hatta bazen karar çıktıktan sonra bedeli yatırıyor. Bu durumda ne yapılması lazım? Mahkemenin net bir biçimde şu karar vermesi lazım. Davanın reddine karar vermesi lazım. Ama usul ekonomisi gerekçe gösterilerek mahkeme kamulaştırma bedel tespit tescil davasını kabul edebiliyor. Ve bu durumda aslında uzunca bir süre yatırılmamış ve malikin uhdesine geçmemiş bir bedel şu andaki enflasyon ortamında eriyerek kişiye veriliyor. Çünkü biliyorsunuz kamulaştırma bedel tespit tescil davalarında depo edilen bedeli malik rahatlıkla çekip kullanabilir ve bundan sonra ister istinaf aşaması ister temyiz aşaması olsun o aşamalarda da kullanabilir. Ama eğer dava iki yıl geçmişse, dava tarihindeki bedel yatırılmışsa ve davanın içerisinde sadece yüzde dokuzluk bir yasal faiz uygulanmışsa, düşünsenize bir taşınmaza iki yılda ne kadarlık bir değer kaybına uğratabilirsiniz. Özellikle iki bin yirmiden itibaren yaşanılan enflasyon ortamında ve taşınmaz değerlerindeki ani yükselişleri dikkate aldığınızda, yani iki bin yirmi yılında bir milyon belirlenen bir taşınmaz iki bin yirmi üç yılında on milyon olarak belirlenebilir ki zaten rakamlar bize onu gösteriyor. Hem enflasyon rakamları hem de taşınmazlardaki değer artış oranları.
E siz vatandaşa hayır arkadaş sen iki bin yirmi yılında dava açıldığına göre ve bir şekilde de usul ekonomisi gerekçe gösterilerek iki bin yirmi üç yılındaki bedeli alacaksın. Biz sadece buna dört aydan sonra yasal faiz olan yıllık yüzde dokuzluk yasal faizi işleteceğiz dediğiniz anda artık siz doğrudan mülkiyet hakkını ihlal etmiş, hatta amiyane tabirle mülkiyet hakkına çökmüş olursunuz. Dolayısıyla böylesi bir durum hukuk devletinde kabul edilemez. Hatta bunu Yargıtay kararlarında, çok yeni Yargıtay kararlarında da görüyoruz. Diyor ki mesela Yargıtay beşinci Hukuk Dairesi ki kamulaştırma bedel tespitlerine bakan ve kamulaştırmasız el atma davalarıyla ilgili uzman bir dairedir. Bu dairenin verdiği kararlar bizim için pilot kararlardır ve esas alınır. Diyor ki beşinci Hukuk Dairesi iki bin yirmi üç tarihli bir kararında tespit edilen kamulaştırma bedelinin bloke edilmesi için davacı idare vekiline verilen süreler içinde kamulaştırma bedelinin depo edilmediği, sunulan banka dekontuna göre davacı idarenin bölge idare mahkemesi tarihinden sonra, hatta bakın istinaf aşamasında bile sunulduğunu söylüyor. Depo ettiği anlaşıldığından usul ekonomisi gözetilerek davalı tarafın işin esasına girilerek karar vermesi isteyip istemediği yönünde sorularak ya da beyanını alınarak karar verilir diyor. Şimdi bu zaten işin açıkçası usul ekonomisini kötüye kullanmak anlamına gelir ve böylesi bir zararın beyanını beklemek de bence abestir. Hatta bazı kararlarında çok net bir biçimde bundan da bahsetmeden usul ekonomisi gereğince davanın kabulü gerekirken reddedilmiş olmasını hukuka aykırı bulmuş. Peki niye biz bunu net bir biçimde hukuka aykırı olarak değerlendiriyoruz? Çünkü Kamulaştırma Kanunu onuncu maddesi o on beş günlük süreyi bir kesin süre olarak tanımlamış. Peki kesin sürenin anlamı nedir? Onu da tabii ki Hukuk Muhakemeleri Kanunu doksan dördüncü maddesinde görüyoruz. Diyor ki kesin süre içinde yapılması gereken işlem süresinde yapmayan tarafın o işlemi yapma hakkı ortadan kalkar diyor. Şimdi siz artık bir hak düşürücü bir süreden bahsediyorsunuz ve dolayısıyla hakkın ortadan kalkmasından bahsediyorsunuz. Bunu usul ekonomisini gerekçe göstererek canlandırmanız zaten açıkça hukuka aykırı. Peki bunun sonucunda acaba kesin sürenin sonuçları hatırlatılmalı mı, hatırlatılmamalı mı ya da bundan kaynaklı bir tekrardan bir bozma gerekçesi ya da bir kararın kaldırılması gerekçesi oluşturulabilir mi? Kesin sürenin sonuçlarının hatırlatılması için aslında kesin süreyi ikiye ayırmamız lazım. Bir, kanun tarafından belirlenen kesin süreler, bir de hakim tarafından belirlenen kesin süreler.
Eğer kesin süre hakimin belirlediği bir süre ise buradaki kesin sürenin sonuçları tabii ki ilgili tarafa mutlaka hatırlatılmalı ve tutanağa da işletilmelidir. Ama eğer kesin süre kanundan kaynaklanan aynı kamulaştırma kanunun onuncu maddesindeki gibi bir süre ise o zaman bir hatırlatmaya gerek yok. Zaten kanun emredici amir hükmüne aykırılık söz konusu olacağından böylesi bir hatırlatmaya girişilmenin de gereği yoktur. Doğrudan kesin sürenin sonuçları uygulanılmalıdır. Ama yine uygulamada böyle mi oluyor derseniz hayır. Mesela yine Sakarya Bölge Adliye Mahkemesi'nin bir iki bin yirmi tarihli kararında diyor ki kamulaştırma bedelinin bankaya yatırılması yönünde sürenin, birinci sürenin yirmi yedi sıfır altı iki bin on dokuz tarihinde verildiği ancak kesin sürenin sonuçlarının hatırlatılmadığı, altı da çizerek söylüyorum. Bir sonraki celse olan on yedi sıfır dokuz iki bin on dokuz tarihinde verilen sürenin birinci süre olarak kabul edilmesi gerekeceği diyor. Dolayısıyla buna ilişkin kararı bozuyor. Yani mahkeme, ilk derece mahkemesi reddetmiş, kesin sürenin sonuçları hatırlatılmadığı gerekçesiyle kararı kaldırmış. Şimdi böylesi bir şey kabul edilemez. Biz kesin sürenin sonuçlarını kanunla belirlenen ve hakimin belirlediği kesin süreler olarak ayrımını yaptıktan sonra burada artık hatırlatmaya falan gerek yok. Çünkü zaten kamulaştırma kanunun iki bin bir yılında yapılan değişiklikle gerekçe bize çok net bir biçimde ortaya konuldu. O gerekçe neydi biliyor musunuz? Mülkiyet hakkını mümkün olduğunca zarara uğratmadan gerçek bedelin ilgili malike verilmesini sağlamak. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihlallerinde en çok kamulaştırma kanundan kaynaklanan ihlaller söz konusuydu ve bunu bir nebze olsun gidermek için kapsamlı bir değişiklik yapılmıştı. E şimdi siz zaten enflasyonist bir ortamda yaşadığımız şu dönemde zaten zor alım olarak tanımladığımız bir kamulaştırma işlemi sonrasındaki maliklerin bedelinin eriyerek neredeyse pul haline getirilerek verilmesine müsaade etmeniz hem hukuk devletiyle hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla ve tabii ki en başta da anayasamızla çelişir. Bunu kabul etmek mümkün değildir. Onun için yargı kararlarını bu yönüyle değerlendirmek ve eğer böylesi bir dava söz konusuysa da bu zararların açıkça belirlenerek hem ilgili davalarda, derdest dosyalarda talepte bulunulması hem de gerekiyorsa munzam zarar davalarının açılıp ısrarlı bir biçimde takip edilmesi ve bu türlü kararların oluşmasını sağlamamız gerekiyor. Evet, çok önemli bir yargısal hatadan bahsettim kamulaştırma davalarında ve dolayısıyla mülkiyet hakkını derinden etkileyen bir durum. İkinci önemli nokta, videonun başında söylediğim sekizinci yargı paketinde yer alan ve mülkiyet hakkı ve dolayısıyla hukuk devletini doğrudan yaralayan nedir diyeceksiniz. Onu hemen söyleyeyim. Özetle, mealen anlatacağım. sekizinci yargı paketinde yirmi ikinci maddenin beşinci bendinde terörün finansmanı amacıyla Bunların hepsi kanundaki ifadeleri. Terörün finansmanı amacıyla bir şirket eğer kuvvetli suç şüphesi altındaysa yargı makamları ilgili şirkete beş yıl süresince bir kayyım atayabiliyor ve bu kayyım yaptığı faaliyetler nedeniyle herhangi bir şekilde ne cezai, ne idari, ne hukuki sorumluluğu olmuyor. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Kuvvetli suç şüphesi altında terörün finansmanı ya da teröre destek verdiği tespit edildiği iddia edilen bir şirket var. Bu şirket büyük bir şirket olsun, milyon dolarlık bir bütçesi olsun. Siz o bütçedeki şirketi dediniz ki burası terörü finanse ediyor ya da işte terör odaklarını koruyor, bununla ilgili faaliyetlerde bulunuyor. Kuvvetli suç şüphesi var dediniz ki kuvvetli suç şüphesi ceza hukukçuları tarafından da oldukça tartışılan bir konudur. Birçok muğlaklıkları içerir ve yer, uygulamada da maalesef hatalı olan kısımları çok fazlasıyla gördüğümüz bir noktadır. Ve böylesi bir şirketin T M S F tarafından bir kayyum atadınız. Birden fazla kayyum atadınız ve şirketi o milyon dolarlık gelir üreten, onlarca, yüzlerce, hatta bazı durumlarda binlerce insanı istihdam eden şirketi beş yıl süresince T M S F'nin atadığı, belki de iyi niyetli olmayan bir kayyum yönetti ya da kayyum heyeti yönetti. E bu kayyum heyeti eğer şirketi zarara uğratıyorsa, bilinçli bir biçimde şirketin içini boşaltıyorsa, şirketi iflas edecek kararlar veriyorsa, bu kararların hiçbir şekilde incelenememesi, bu kararlar nedeniyle ilgili kayyumların herhangi bir şekilde ne cezai, ne idari, ne mali, ne hukuki sorumluluğun olmaması düşünülebilir mi? Ama kanun böylesi bir zırh yaratıyor ve diyor ki bu durumlarda kayyum rahat davransın, hiçbir sorumluluğu olmayacaktır deniyor. Biz bunu nereden hatırlıyoruz? Biz bunu on beş Temmuz gecesi kanlı darbe girişiminin yaşandığı gün faaliyette bulunan idari makamlarla yaratılan zırhla aynı noktaya getiriliyor. Yani bir darbe girişimini engellemek için çalışan bir kişiyle aynı noktaya getiriliyor. Şimdi bu kabul edilemez. O tabii ki darbe girişimine özgü özel bir maddeydi. Oradaki fiiller, oradaki eylemler ya da oradaki alınan kararlar nedeniyle cezai, hukuki ya da idari takibatların başlatılamayacağı yönündeki kararlar doğruydu. Ama bunu siz şimdi neden bir kayyum heyetine de uygulatarak yapıyorsunuz? Bu açıkça mülkiyet hakkı ihlali olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi siz böylesi bir kararı hiçbir uluslararası mahkemede anlatamayacağınız gibi anayasanın hem eşitlik ilkesine hem anayasadaki öngörülebilirlik, yani hukuk devletinin en başat ilkelerinden biri öngörülebilirlik ilkesine çerçevesinde de açıklayamazsınız. Zaten maddenin o kuvvetli suç şüphesi altında, yani bir kesinleşmiş mahkeme kararına ihtiyaç duymadan hakimin kayyum atamasını ayrıca tartışırız ama atanılan kayyumun böylesi bir hukuki zırha kavuşturulmasını anlatmak, açıklamak bence imkansız. Bir hukukçunun açıklaması imkansız. Dolayısıyla bu maddenin çok tehlikeli bir madde olduğunu ve bence kamuoyunda da yeterince tartışılmadığını, gözden kaçırıldığını düşünüyorum. Umarım şu anda genel kurulda olan bu madde önergelerle çıkarılır ve evrensel hukuk ilkeleri çerçevesinde bir düzenleme getirilir ya da getirilecekse bu yönde bir değişiklik yapılır. Umarım hızlıca aktarabilmişimdir. İdarenin ve tabii ki yasama organının hukuk devleti sınırları içerisinde kalmasını sağlayacak kararlarla karşı karşıya kalırız ya da böylesi hukuksal düzenlemelerle bir arada oluruz ve ben bunları sizlere aktarırım. Umarım videolarımızda bunları konuşuruz ama maalesef bunları konuşamıyoruz. Evet, kanalımız her geçen gün büyüyor. Video sayılarımı arttırmaya çalışıyorum. Yoğun iş programım içerisinde mutlaka zaman yaratmaya çalışıyorum. Bunu devam ettireceğim. Onun için lütfen kanala abone olmayı ve kanaldaki videoları da beğenmeyi unutmayın ki bu aile giderek daha büyüsün. Görüşmek üzere, kolay gelsin.